Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı akşamlar herkese. Şu an şimdi elimizdeki farklı hesaplardan Big Time açılışları yapacağız. Yeğenimin hesabıyla başlayacağız. Nasılsın? İyisin inşallah yeğenim.
İyiyim.
Selam söylemek ister misin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. O zaman başlayalım. Yeğenimizin Big Time şansını bir görelim. Bakalım neler olacak. Al bakalım yeğenim. Şansın bol olsun. Direkt diyorsun, hızlı hızlı başlıyor.
Mucize arıyoruz.
Mucize mi arıyorsun?
Evet.
Mucizen bol olsun. Sen buradan neyi istiyordun?
Beckham, Ronaldinho bir de Carlos.
Carlos. Hadi bakalım. Hadi Carlos gel bakayım. Evet. Çok sessiz bir açılışlar yapıyorsun. Dur bekle bakalım. Geçmiyor belki. Dönebilir.
Dönmez.
Bayağı yakın yani. Peşine hızlı aç bakalım. Hmm. Sanki gelecek gibi.
Evet.
Evet, hoplayıp zıpladın ama gelmedi.
Hadi burnun uçmasın.
Burnunla mı?
Aynen. Haydi bakın.
Haydi Beckham, haydi Beckham, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Son kez bakış.
Dur bekle bir. Geldi be abi ya. Dönmez.
Çok güzel.
Yani altmış beşlik adam için de böyle bir şaşalı giriş de olmaz ya.
<laughs> Konami. Tokatlayayım mı seni?
Hadi gerekli zorlamalar yapıldı. Hadi gel bakalım. Bir tane şu Pele paketine bassana.
Tekte geliyormuş.
Hadi inşallah. Ne diyorsun ya? Ha şimdi diğer pakete dön.
Kadrodan bir sıkıntı olabilir mi acaba? Kötü desek kadroyu.
Zannetmiyorum ya. Verse verir.
Hiç totem yapmayacağım. Direkt basacağım. İç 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 iç. Hesabın uğursuzluk.
Versene bakayım bana bir.
Bende mi yanlışlık var?
Şuradan bir alalım abi tam orta sahamızı.
Son dört paket. Hadi hadi.
Lan renkli verdi be.
on tane kaldı.
Al bakalım.
Ay sen. Gerçekten bir şey vermedi mi?
Vermedi.
Ben biz ben boşuna mı kaldım?
Evet. Bu hesap Batistuta paketinden de alamadı. Belletti paketinden de alamadı.
Bir tane paket.
Buradan da alamadı. <clears throat>
Şanslı.
Evet, diğer hesaba geçelim. Evet, şu an ikinci hesaptayız. Burayı da hızlı hızlı bakalım ne verecek ne vermeyecek. Şöyle hemen bir bir yaptık. Evet, bugün herhalde batsız bir gündeyiz. Bugün galiba kimseye bir şey koklatmıyor.
Derken geldi. Geldi. Bakalım kim geldi. Tam da laf ederken
Carlos. Real. En kötüsü.
bizi bozuyorsun. Tam laf ediyoruz, bizi bozuyorsun. Keşke diğer hesapta da bozsaydın. Güzelim hesaba bir tane bile vermedin yani. Güzel. üçte bir yaptık. Hadi dön. İçi yeşil dön abi. Hadi abi.
Yok.
Döner mi? Dönmedi. Berenguer. Bu hesabımızın ücretsiz açılımlarda şansı bayağı iyi. O Belletti paketinden, Batistuta paketinden aldı yani. Buradan da aldı maşallah. Bu hesabımızın ücretsiz potansiyeli güzel. Daha deminki hesabımızın şansı iyi değil. Bu Belletti'den, Batistuta'dan alamadı. Bundan da alamadı. Bakalım inşallah alacak bir yerde.
Yok mu?
Batistuta paketi vardı ya, Batistuta.
Hmm. Yok mu bende?
Ya sende var da hani seçmeli seçtiriyor ya.
Ha.
Onun dışında böyle ücretsizden vermemişti. <clears throat> Jack Grealish'a şöyle bir şuraya gitmek istiyorum.
otuz beş var zaten.
Bak yine fake atıyor. Bak. Ya sanki Pele, Pele paketinin şansı yüksekmiş gibi davranıyor ama inşallah alırız ya. üç hesaptan da oradan tekli açtık. Üçünde de havai fişekler yanıyor, çatlıyor.
Son paket.
Al bakalım son paketi sen aç bakalım.
Aha geldi. Lan ne adamsın. <laughs> Senin kendi hesabına nasip olmadı ama başkasının hesabına nasip oluyor.
Kendi hesabıma çıkartamam.
Bir de Ronaldinho. Ulan be. Ne adamsın. Ronaldinho geldi. on dört tane tesadüfi anlaşmadan iki tane Big Time, bir tane de renkli gelmesi lazım. Evet arkadaşlar, son hesaptayız. Son hesabın açılışını yapacağız. O zaman başlayalım. İnşallah buraya da bir iki tane, üç tane, bir tane verir inşallah. Haydi bismillah. Evet. Dört tane açtık. Vermedi. Ve Ronaldinho geldi. Şu Ronaldinho'ya bir gir çık yapalım. Nakamura gelmişti. Ona da bir gir çık yapalım. Bir renklilerden o arkadaş geldi diye hatırlıyorum. Hadi abi. Döner misin? Dönmedi. O zaman şöyle bir totemimizi bir arttıralım bakalım bir. Sönük bir geliş oldu. Ama yüksek kafadan veriyor ya ilk oyuncuları Pele'de.
Aa, sahte koşucu Raul'ü versen ne olur? Vermeyecek gibi duruyor. Ben şöyle bir daha bir Pele'ye gittim. Buradan Deyiz kardeşimize selam olsun. İkinci teklide Pele gelmişti ona. Biz de deniyoruz ama bir yandan. Hadi renkliyi getirdin. Renkliyi bulduk. O zaman abi şöyle bu sefer seni alacağım. Uğur getir bize. Böyle ufak bir zorlama. Hadi abi bak dön bu sefer be. Döndü. Lampard. Lampard geldi. İşte bu be. İşte bu. Hoş geldin Lampard kardeşim. Bizi bir keyiflendirdin. Bu hesabımız zaten Batistuta paketinden de bir tane aldı. Yani alan hesaplar alıyor da alamayan hesaplar alamıyor yani. İlk açtığımız hesaba vermedi çünkü o alamıyordur. Böyle arkadaşlar. Yani üç hesaptan Toplam üç epik, dört, dört renkli bulduk. Evet, yanlış hatırlamıyorsam dört renkli bulduk. Hayırlı olsun, ne diyelim. Kimler neler çıkardı, neler yaptınız? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İnşallah herkes istediğini çıkarır. O zaman herkese tekrardan hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.